Merhabalar, bugün de sizlerle patates ve patlıcanla hazırladığım güzel bir tarifi paylaşacağım. Biz çok severek tükettik. Umuyorum ki sizlerin de beğeneceği bir lezzet olacak. üç yüz gram patlıcan, iki yüz gram patates kullandım. Patlıcan ve patatesi iri parçalar halinde doğrayıp sonra bir rondo içerisine alacağım. Rondo içerisine malzemeleri alıyorum. Patates ve patlıcanı rondodan geçirdim. Üzerine bir tane kuru soğan ilave ediyorum. Bir tane yumurta, üç yemek kaşığı mısır unu ekledim karışıma. Sonra tekrar rondodan geçirdim ve kaseye alıyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kabartma tozu, yedi dal maydanoz, bir çay kaşığı tuz ekledim ve malzemeleri karıştırdım. Hazırlamış olduğum mücver kıvamında bir köfte tarifi. Patlıcanı ve patatesi bir de böyle deneyin. Deneyenler hiç pişman olmayacak. Bir tatlı kaşığı ile hazırladığım karışımı kızgın yağ içerisine alıyorum. Mısır unuyla hazırladım. Cıvık kıvamlı yumuşak bir karışım oldu. Dilerseniz bu karışımı fırında da pişirebilirsiniz. Ben yağda kızartmayı tercih ettim. Tekrardan köfte ilave ediyorum pişirmek için. Pişen köfteleri tabağa alıyorum.
Piştikten sonra görüntüsü normal et köftesinden hiçbir farkı yok. Kızaran köfteleri tavadan almaya devam ediyorum. Köfteleri kızarttım. Üzerine sos hazırlayacağım. dört tane büyüklü küçüklü domates kullandım. Yaklaşık üç yüz elli gram kadar kullanmış olduğum domatesin miktarı. altı diş de sarımsak. Bol sarımsak aromalı bir tarif. Sarımsak sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz ya da daha az miktarda ekleyebilirsiniz. Zeytinyağı ekledim tavaya. Sonra üzerine doğramış olduğum sarımsağı, biraz kavrulduktan sonra doğradığım domatesi bir çay kaşığı kadar kaya tuzu ekledim. Domatesi pişirdim. Çok fazla eritmeyeceğim. Çok fazla öldürmeyeceğim domatesi. Biraz görüntü olarak diri kalmalı. Sos olarak köftelerin üzerine dökeceğim için belirgin olmalı. Salça kıvamında olmamalı sos. Hazırladığım köfteleri servis tabağına alıyorum. Yarısını aldım. Sosun da yarısını dökeceğim. Üzerine bol sarımsaklı domates sosu ekliyorum. Baharat ilave etmedim. Köfte baharatlı olduğu için sadece sarımsak var. Tuzla. Üzerine hazırladığım sarımsaklı domates sosu bolca döküyorum ve birazcık rendelenmiş kaşar ilave ediyorum. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Nefis bir lezzet. Kokusu buram buram beni alan, tadına baktığımda tadına doyamadığım bir lezzet oldu. Hiç abartmıyorum. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok değerli. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.